Şimdi arkadaşlar Umi'nin çektiği videoyu seslendireceğim ben size anlatmak için. Şimdi bu sağ tarafta gördüğünüz bir tane kare alan var. Bakın mavi olan ve kırmızı olan alanlar var. Bunlar işte alınacak yerler. Tamam mı? Oralara tıkladığınız zaman üstüne gidersiniz. Şu an rakipte gördüğünüz gibi bir tane her taraf mavi. Maviler biziz. Kırmızı rakip. Bak şu an Umi'de gösteriyor yerini videoda. Oraya tıkladığınız zaman oraya gidersiniz. Burada da ittifak sohbetine paylaşımlar yaparak nerelerin alınması gerektiğini falan yazıyoruz işte. Yardıma ihtiyacı olan buradan yardım istiyor sohbete yazarak. O şekilde diyalog kuruyoruz. Bazen WhatsApp'ta sesli yapıyoruz. Sesli konuşursak birkaç kişi konuşuyor. Geri kalan dinleyerek yapıyor. Evet, şimdi de Umi'yi görüyorsunuz. Burada savaşı mavaşı bırakmış işte, millete laf yetiştirmeye çalışıyor. Ne bileyim gülücükler saçıyor. Tabii siz bunları yapmayın bu kadar. <laughs> Umi Hanım gibi. <laughs> Tabii bu işin şakası. İşte bu şekilde yazarak şey yapıyoruz. Bir de bakın şu kırmızı geçti, tabii yetişemedim. Bakın kırmızı olan alanın etrafında sarı sarı ufak bir şeyler var. Onlar eğer bizdeki yeri başkası aldıysa veya başkasındakini biz aldıysak etrafa puanlar dağıtıyor. O sarı ufak şeylerin üzerine tıkladığınız an yanlarına gidersiniz. Onlara gözcü atın. Etrafa dağılan puanları toplayın. Şimdi bakın burada da olacak aynı şey. Şimdi Umi burayı boşalttı gördüğünüz gibi. İçeridekini çıkardı. Şimdi etrafa bakın. Şu kırmızı alanın üzerinde sarı sarı şeyler var. Ona tıklandığı an orada puanlar var demektir. O puanları toplayacaksınız. Yani gözcü atarak toplayacaksınız onu. Bak şu an geldi Umi. Bakın 800 puan, 800 puan. Bunlara gözcü atacaksınız. Burada önemli olan şeylerden biri sahraları elimizde tutmamız. Sahralar askerleri iyileştiriyor. Askerlerimiz yok olduğu zaman kısa sürede askerlerimizi iyileştiriyor. Şurada sol tarafta görünen şeyleri de kontrol edersiniz. Ayarlar var. Asker eğitimi ile ilgili yer de var tabi. Topla yazıyor. Onları elimizdeyse eğer sahralar, askerlerimiz iyileşiyor, toplarsınız. Işınlanmanın süresi var. O da aşağıda şu en altta gördüğünüz şey. Şu an mesela ışınlanması dolmuş Umi'nin. Orada süre çıkar ışınlanmanız dolmadığında. Bakın görüyorsunuz boyuna gözcü atıyor. Gözcüyle bunları topluyor. Bu puandır. Şu an zaten çok iyi gidiyoruz. Gördüğünüz gibi şey var. Yaklaşık 11 tane yerin 10 tanesi bizde. Evet, bu bastığı yerde puanları görebilirsiniz. O puanlar O puanlar şudur: 200 bini tamamlamaya çalışın. Eğer çok farklı önde olduğumuz savaşlarda da 200 bini tamamlamayan arkadaşlar varsa onlara müsaade edin. Hatta rakibe sahraları bırakın, stratejik davranın. Rakip sahraları alsın ki askerleri olsun. Siz onları tekrar vurduğunuz zaman, tamam mı, asker öldürmüş olun. Puanınız yükselsin. Bunlar hep stratejidir yani. Eğer çok farklı giderseniz böyle çok farklı alanlarda bazen rakibe bazı yerleri bırakmak gerekiyor. Sırf hani oyundan kopmamak için, bireysel puanı tamamlamak için. Bireysel puan içinde şu yukarıda 124 bin yazan yere tıkladığınız zaman mavi ve kırmızı alan, tam ortaya tıkladığınız zaman sürenin olduğu yere, orada bireysel puanları görebilirsiniz. Bakın devamlı devamlı şey yapıyor. Bu yerler el değiştirdiği zaman çıkar bunlar. Şu topladığımız tedarik kutuları. Puan tedarik kutuları mesela maviden kırmızıya geçtiği zaman, yer geçildiği zaman, kırmızıdan maviye geçildiği zaman, bakın şu an iki tane bir yeri daha kaptırmışız. Kaptırdığımız yerde kırmızı olan alanda var. Burada güçlü olan arkadaşlarla güçsüz olan, yani daha seviyesi düşükle kısa ikisi yan yana dursun. Genelde bununla bir paylaşım yaparız. Ona göre kimlerin nereye alacağı belli olur. Ve yanınızda güçlü birisi geldiğinde, sizi vurduğunda savunmanızda asker varsa savunmanızdaki askeri kaldırın veya kaçın. Hemen başka bir yere ışınlanın. Yardım isteyin. Yani daha güçlü olanlar gelecek, size yardım edip şey yapacak. Yani oraya almaya çalışacağız. Gerekirse yani 3 kişi 5 kişi hep aynı yerlere toplanacağız. Ama ne kadar çok dağılırsak hepsine, ne kadar çok yer alırsak o kadar iyi tabi. Puan öyle toplanır. Bakın burada paylaşılıyor şu an. Bizde olan ve olmayan yerler. Gözünüzün bir ucu her zaman bu şeyde olsun, sohbette olsun. Ha, isterseniz katılım olursa WhatsApp'ta sesli de yaparız. Yani grup araması yaparız sesli. Orada sadece dinlemeniz yeterli, konuşmanız da değil yani. Konuşmak isteyen tabii konuşur da ben konuşup yönlendirme yapabilirim veya başka arkadaşlar yönlendirme yapabilir. Böyle yerlere bakın, boş yer. Daha demin gösterdiği yer boş yer. O boş yere birinci takımınız değil ikinci takımınızla alın çıkın. Yani orayı alın, takviyeyi geri çekin hemen. Çekin, hani biri geldiği zaman size oraya saldırdığı zaman kontrollü olun. Sizden daha güçlü biri de gelebilir yani. Bu iş böyledir bak, bir alırsınız Bir verirsiniz, bir alırsınız, bir verirsiniz. Oyun oynayın yani. Arada bir saldırın. Işınlanmanız varken mesela adama buradan saldırın. Tamam mı? Veya o size saldırırken tak hemen onun yanına ışınlanın. Onun ordusu çünkü geri dönmeden ışınlanamaz. Böyle bir taktikler yapın, vurun. Ben akşam yapabilirsek, eğer rakibimiz uygun çıkarsa ben size daha böyle çok detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum yani. Sırf hani rahat bir şey olursa, rakip olursa bazı şeyleri deneme fırsatımız olur tabii. O denemeleri yaparak size anlatırım ben bunları. Şimdi tabii telefondan çekildiği için, ses de olmadığı için izlerken bazı şeyleri şey yapıyorsunuz. Şu an bakın saldırı yapıyor. 3 ordusuyla birden saldırı yapıyor. Şu altta gördüğünüz kare yer var. Oraya bastığınız zaman bakın bastık, kendi yerinize geri dönersiniz onunla. Şimdi puanımız zaten çok iyi yani 200 bin 55 bin gibi bir şey. Yani böyle adamların yanına uğrayın. İlk bakın şu Umi'nin burada yaptığı şey şöyledir. Saldırdığı adamı oradan yok etmek istedi. Ama şunu da yapabilirsiniz mesela gözcü atıp. Bakın gözcü atın. Eğer savunmasında asker yoksa boşuna da vurmayın. Bakın asker topladı. Görüyorsunuz. Birbirinize takviye atabilirsiniz. Evet, adamı uçurdu orada ama askeri var mıydı yok muydu onu merak ediyorum şu an. Evet, çok güzel bir şey yazdı. Hızlandırma kullanmayın burada. Burada hızlandırma kullanmayın. Bir de burada ölen askerleriniz dışarıya etkisi yok. Herkese eşit şekilde asker veriliyor burada. O askerlerin hani normal askerleriniz gibi ölmüyor yani. Sanırım video burada bitti. Birazcık da sessiz izlersiniz yani aynı şekilde.